Herkese merhabalar. Ben Atatürk Üniversitesi Veteriner Fakültesi 5. sınıf öğrencisi Fırat Peçe. Bugün Rize'deyiz. Bir aile tipi işletmedeyiz. Videomuzda sizlere bir sığırda nerelerden kan alınabilir onları göstereceğiz. Ve uygulamalı olarak boyundan Vena jugularis ve kuyruktan Vena caudalis mediana'dan kan alımının nasıl olduğunu göstereceğiz. Başlayalım. Öncelikle işte kuyruktan kan alımını yapalım. Vena caudalis mediana. Sığırımız sabit değil, biraz zorluk çıkartabilir ama yine de almaya çalışalım. Enjektörümüzü hazırlıyoruz. Evet. Öncelikle ampirik olarak yumruğumuzu rektuma dayadığımızda parmak ucumuzun geldiği bölge olarak, genelde tabii bunun yukarısı ve aşağısı da olabilir ama genelde böyle bir yöntem kullanılabiliyor. Geldiği noktayı görüyoruz. Kuyruğa dik olacak şekilde enjektörümüzü batıracağız. Boşluğu, damarı hissedelim. İki omurun arasındaki boşluğa. Evet. Girdik. Şu an kanımızı alıyoruz. Kuyruğa dik bir şekilde boşluğa giriyoruz. Kanımızı aldık. Evet. Bu kuyruk veninden, yani Vena caudalis mediana'dan kan alma işlemiydi. Evet, şimdi boyundan, yani Vena jugularis'ten kan alacağız. Öncelikle garomuzu yapıyoruz. Garoyu yaptığımızda damar belirginleşecek. Damarın belirginleşmesini bekliyoruz. Evet, Vena jugularis buradan seyrediyor. Sulcus jugularis'ten. Belirginleşti bayağı bir. 45 derecelik açıyla. Evet, gördüğünüz gibi Vena jugularis'in içindeyiz. Evet, diğer alınan yerler, kan alınan yerler ise süt damarı dediğimiz Vena subcutanea abdominis. Çek burayı. Bu damar. Genelde hipokalsemi durumlarında hayvan yattığında serum falan uygulamalarında kolay olduğu için veteriner hekimler buradan uygulayabiliyor. Diğer damarımız ise Vena auricularis, kulakta seyrediyor.
O da daha çok buzağlarda serum takılırken intraketi sabitlemek için kullanılıyor. Onun haricinde vena jugularis ve vena cauda mediana'yı gösterdik uygulamalı bir şekilde. Teşekkürler. İzlediğiniz için teşekkürler. Takip etmeyi, beğenmeyi unutmayın.